Merhaba, Akvaryum Rehberi'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Killifish videosunu tamamladık. Biz biyotopa devam ediyoruz. Ayrı bir video olarak bunu yayınlayacağız. Yine Mert konuğum. Çok değerli hobici arkadaşım, kardeşim Mert.
Merhaba.
Bu defa konu biyotop. Bu konuda gerçekten 19 yaşında çok tecrübeli birisi. Özellikle yerli biyotoplar konusunda. Biz önce bir genel bir biyotopa giriş yapacağız. Aşağı yukarı 3 başlıkta. Sonrasında yerli biyotop konusuna değineceğiz. İçinde yapılan bir biyotop yarışmasında 5.liği var ve BADC'de de dereceleri var. Bu arada BADC çok fazla binlerce katılımın olduğu bir yarışma, çok önemli bir yarışma. Mert de bizi yerli biyotoplarla temsil ediyor orada. Evet Mert, arzu edersen bir biyotopu kabaca tanımlayalım mı? Çok forumlarda tartışılıyor, biyotopumsu falan diye başlıklar açılıyor.
Evet.
İnsanlar birbirine orada çok sert saldırıyorlar. Bunun bir önüne geçelim istersen.
Evet.
Biyotop nedir sence?
Biyotop akvaryum dediğimiz kavram seçilen bir habitatın tüm özellikleriyle akvaryum ortamına taklit edilmesine dayanıyor. Şimdi burada tüm özelliklerden kastımız nedir? En başta su değerleri, pH, iletkenlik falan gibi. Ondan sonrasında içini tasarım olarak ele alacak olursak mesela seçilen kum, kaya çeşidi, bitki türleri, canlı türleri ve genel tasarımın yapısı. Onun haricinde de seviyesi olabilir. Yani bu tarz akla gelebilecek bütün özelliklerin aslında taklit edilmesine dayanıyor. Bu şekilde canlıların akvaryumlarda kendileri doğal ortamını hissetmelerini sağlıyoruz.
Aynen. Tabii ki birebir aynı şeyi, mesela balık birebir olmak zorunda yani. Onu tabii oradaki balığı taklit edemeyiz <laughs> ama mesela bazı bitkileri taklit edebiliriz.
Evet.
Saz, subulata gibi bitkiler bildiğim kadarıyla taklit edilebiliyor. Kumu, silis, aşağı yukarı silise benzer bir şey taklit edilebilir. Taşlar, kayalar, yuvarlak veya köşeli her neyse bildiğim kadarıyla <clears throat> bu şekilde mümkün.
Evet.
Ama saz, tilki kuyruğu, subulata bunlar değil mi Mert? Bildiğim kadarıyla birçok yerde yaşıyor ve benzer yarışmalarda da hani tırnak içinde bunları yedirebiliyoruz.
Evet.
Aradan kaynıyor.
Aynen, çünkü kozmopolit türler oldukları için yani Türkiye'de ve yani diğer neredeyse özellikle tilki kuyruğu ve Elodea türleri yani çoğu habitatta var diyebilirim. Buna Orta Amerika'da dahil, yani Güney Amerika'da var mı bilmiyorum ama çeşitli Avrupa ülkelerinin iç sularında ve Türkiye'mizin iç sularında da bulunan bir tür. Yani çoğu yere yayılmış. Bu yüzden çoğu biyotop akvaryumda kullanılmaya uygun bir bitki.
Mert, şimdi biyotop Bir defa şunun altını çizelim. Ben kendi adıma da hemen kendimce bir iki şey söyleyeyim. Biyotop beni çok kısıtlayan bir şey. Biyotop akvaryum kurarken kendimi böyle mesaide gibi hissediyorum. O yüzden biraz bunalıyorum. Çok benlik değil ama doğru bir kafa. O yüzden bir defa Tolga'yla bir Orta Amerika Rio Cenotes kurmuştuk, Meksika. Videoları da var, kurulum aşaması 4 videodan oluşuyor.
Hatırlıyorum.
Ateş ağız biyotopu. Tek tür vardı ama. Ha, bu arada sık konulan bundan bir kısa bir cevap alayım senden. Biyotopta tek tür olur mu Mert?
Habitata göre değişir. Ve yani şöyle söyleyeyim. Yani mesela bir Tanganyika veyahut da Malawi Gölü'nü ele aldığımız zaman hani su altı videolarını izlediğimizde bir kare içerisine belki de 5 farklı tür giriyor. Hani böyle bir habitatı ele aldığımız zaman gidip de akvaryumda tek tür bakmak pek akıl kârı değil. Ama mesela özellikle killifish gibi bulundukları habitatta tek veyahut da iki farklı canlı türü varsa tek tür tercih edilebilir tabii ki. Akvaryum içerisindeki devamlılığını da düşünmek açısından.
Eyvallah, süper. Şimdi ben biyotop kurmaya karar verdim. Nasıl bir yol izlemeliyim? Galiba bilgi toplamak çok önemli. Öyle kısaca bir
Evet, bilgi toplamak çok önemli. Yani şöyle söyleyeyim, biyotop akvaryum kurulumu aşamalarında iki ana yol var diyebilirim. Ya bir tane bir canlıyı seversiniz ve o canlının biyotopunu yapmak istersiniz ve o canlı üzerinden araştırmaya başlarsınız. Veyahut da dersiniz ki işte ben Orinoco Nehri'nin biyotopunu yapacağım. Gidersiniz o nehir hakkındaki bilgileri derleyip hangi türler olduğunu bulup ona göre canlını seçersiniz. Hani iki tane böyle ana bir gidişat var diyebilirim. Onun haricinde biyotop akvaryumu kurarken araştırma esnasında şunlar çok önemli. Su altında nasıl bir görüntü bizi karşılıyor? Yani dal var mı? Varsa nasıl gözüküyor? Veyahut da kaya yapısı nasıl? Kayaların doğada bir arada çok mu sık duruyorlar yoksa daha mı seyrek bir şekilde zemine serpilmişler falan gibi çeşitli görüntüde bize fikir verecek şeyleri bulmamız gerekiyor. Bu yüzden su altı videosu ve fotoğrafları çok önemli bizim için. Onun haricinde tabii ki seçtiğimiz bölgenin su değerlerini falan da bulmamız gerekiyor ki tam anlamıyla yansıtabilelim orayı. Yani bu şekilde ilerlediğini söyleyebilirim biyotop akvaryum kurma sürecinin.
su değerleri şey açısından da önemli. Besleyeceğimiz canlı da o bölgenin balığı olduğu için ona o su değerlerini vermemiz lazım.
Yani evet, tabii ki.
Yani Blackwater'da yaşayan Güney Amerikan balığını alıp Tanganyika su değerlerini atarsak sağlıklı olmaz, güzel görünmez, üreyemez zaten.
Evet.
Hani bu bir şey değil. Bazıları böyle şeylere hemen böyle hassasiyet gösteriyor. Yani nasıl yapayım falan. Mümkün. Yapmak isteyen yapar. Zaten biyotop çok bence sivri bir uç. Zaten oraya gitmek istiyorsanız özelleşmek ve hassasiyet ve emek vermek zorunda insanlar. Bu arada şey de söyleyeyim. Akvaryum.com'da biyotop kısmı da var. Tamamlanmadı ama bölge bölge haritadan dahi seçip biyotop kısmından oranın videoları, özellikleri metinlerde var. Bunlara da ulaşabilir izleyen arkadaşlar bilmiyorlarsa bunu. Bir diğer konu sıkça yapılan hatalar Mert. Sen bu işin içindesin. Sen de hatalar yapmışsındır veya gözlemliyorsun.
Evet.
Sana muhakkak çok sayıda soru da geliyordur. En sık yapılan hatalar ve bunlardan nasıl kaçınılabilir?
Ya şimdi en sık yapılan hataları özellikle tasarım olarak ele alacaksak bence yani belli başlı tabii ki spesifik bölgeler var ama hani sonuçta o kişiler de o bölgeleri yapmadığı için mesela ben yatı köklerinin biyotop akvaryumlarında kullanılmasını çok doğru bulmuyorum. Çünkü o saçaklı görüntü aslında su altında çoğu yerde yok. Yani daha çok ağaçların dallarının ve gövdelerinin kopup su içerisine düşmesiyle o dallar şeyler orada bulunuyor. Hani o yüzden ne bileyim yani çok da doğal bir görüntü sağladığını düşünmüyorum ben o yatı köklerinin. Daha çok mesela ne bileyim doğadan topladığınız bir meşe veyahut da çınar dalı o kadar para verdiğiniz yatı köküne göre çok daha iyi bir hizmet edecektir yani biyotop akvaryumuna. Onun haricinde yine aynı şekilde tasarımdan gidecek olursam özellikle kayalıklı bölgelerin biyotoplarında yapılan yani ben bunu bence yanlış olarak nitelendirebilirim. Kayaları akvaryumun iki ayrı noktasında toplayıp bir kubbe şekli oluşturuyorlar. Bence bu hiç doğal gözükmeyen bir şey. Bunu özellikle Tanganyika ve Malawi biyotoplarında görüyoruz. Yani ne bileyim altın oranı falan sağlamak için sol veyahut da sağ köşeye iri bir kaya yerleştirip daha sonrasında çevresinde çeşitli boyutlarda kayalar doldurmak yani bana daha doğru geliyor açıkçası gidip bir iki yana kayaları yığmak yerine. Onun haricinde de yani bu tabii ki çok aşırı derecede detaycılığa giriyor ama özellikle bitkili habitatları ele aldığımız zaman aslında her bitkiye bakmamamız gerekiyor. Bu direkt genel bitkili akvaryumlar için de geçerli aslında. Nasıl siz bir çok fazla ışık istemeyen bir türle aşırı derecede ışık isteyen bir türü aynı akvaryumda bakmak hani istenilen sonucu vermiyorsa biyotop akvaryumlarında da böyle bir durum söz konusu. Yani gidip de kıyı kesim bitkisiyle daha diplerde bulunan bir bitkinin yani aynı akvaryum içerisinde ve aynı yerde tutulması bence yapılan hatalardan bir tanesi.
Onun haricinde de şimdi biyotop akvaryum dediğimiz zaman tabii ki kabukçullar gibi sadece düz zeminde yaşayan türleri ele almazsak işin içine bayağı bir dekorasyon giriyor. Yani yaptığımız bu dal şekilleri, kaya yerleştirmeleri falan aslında sayıyı arttırdıkça hacimden de bayağı bir kısıyoruz. Hani bu yüzden yani canlının istediği minimum hacimden çok daha fazlasında bir akvaryum tercih etmemiz gerekiyor ki dekorasyonu da yerleştirdikten sonra hani elimize güzel bir hacim kalsın ve canlı daha rahat edebilsin.
Aynen öyle. Senin son tüyo vermeyelim, detay vermeyelim de senin son hacim bayağı büyük değil mi?
Evet. Yani 585 litrelik bir akvaryuma yaptığımı söyleyebilirim şu an biyotopu.
Oh, süper. Mert, yine kısaca sıkça konuşulan, tam merak edilen sorulardan biri yarışmalar.
Evet.
Şöyle hangilerine katılınabilir? Diyelim ki senden dinledi veya sitelerden bir yerlerden biyotop biraz izledi arkadaşlar, gençler veya biz yaşlardaki herhangi biri olabilir. Yarışmaya katılmayı kafaya koydu. Sence nasıl bir yol izlemeli? Hangi yarışmalara katılmalı? Hangi yarışmalar katılınabilir şu anda?
Ya şöyle söyleyeyim, eğer bir yarışmaya katılacaksanız kesinlikle hem tasarım açısından tatmin edici bir görsel oluşturmanız gerekiyor, hem de bayağı bir bilgi derlemeniz gerekiyor. Çünkü ne yazık ki oradaki jüriler insanın gözünün yaşına bakmıyor. Yani direkt çat diye düşük puanı yapıştırıyorlar. Özellikle de çok fazla bilinmeyen bir bölgeyi yapıyorsanız yani o bölgeyi tanıtacak çok fazla bilgi derlemeniz gerekiyor ki jüri de ona göre oylasın. Çünkü ben ne yazık ki sanmıyorum oradaki jürilerin dünyadaki bütün habitatlara hakim olmasını. Yani çok uçuk geliyor bana.
Mümkün değil tabii.
Hani bu yüzden birazcık da sizin çabanıza bağlı. Yani orada hangi türler vardır, işte yaz mevsiminde hani nasıl bir değişim gösterir veya da kış olduğunda su seviyesi iner mi, alçalır mı? Hani o tarz bilgileri iyice derlemeniz gerekiyor ki oradaki jüri hani sizin o bilgilerini okuduğu zaman sanki o derenin veyahut da gölünde bulunuyormuş da orayı izliyormuş gibi hissetsin. Özellikle bu açıdan bilgi çok önemli.
Şey var mı? Yarışma var mı aklında bugünlerde? BADC bilinen bir BADC, BADC. Bunun dışında var mı aklında?
BADC'ye katılınabilir. Onun dışında AGA var. EAPLC vardı ama o daha sonrasında biyotop kategorisini kaldırdı. Tekrar geri gelir mi bilmiyorum. Onun haricinde CBAC var. Çin merkezli bir uluslararası yarışma. Ve şu anda yeni açıklanan bir BAP diye bir şey var. Biyotop Aquarium Project. Yani Heiko Bleher'in sitesinde düzenlenen bir yarışma.
Bile.
Ve Aynen. Bir ön kayıt falan yaparak katılmanız gerekiyor. Ancak şöyle bir durum söz konusu. Bu Heiko abimiz bu yarışmasına daha öncesinde katılmış ve sonradan katılan akvaryumları istemiyor. Hani dolayısıyla bana o yarışmaya katılmak mantıklı mı pek bilmiyorum. Ben tercih etmeyi düşünmüyorum. Çünkü oraya katıldığım anda diğer yarışmalarda kendimi gösteremeyeceğim. Tanklarımı oraya sunamayacağım. Tabii bu yine sizin tercihinizde olan bir şey. Oraya da isterseniz katılabilirsiniz.
Ya Blair'in yarışmada bir para durumu da söz konusuydu sanki. Katılım ücreti mi vardı?
Öyle bir muhabbet dönüyordu ama daha sonrasında herhangi bir ücret istemediğini söylemiş.
Ha, süper. Tamam.
Yani ücretsiz olacak yarışma.
<clears throat> Tüyoları soracaktım. Yeterince tüyo verdim bence. Gayet güzel açıkladın yani neler yapılmalı. Bu arada şey var. Yani ben ilk biyotop yarışmalarını falan böyle dikkatimi çektiğinde doğru çekilmiş fotoğraflar birkaç açıdan net, güzel, renkleri çok abartılmamış ve doyurucu bir İngilizce metin gerekiyor. Yani tabii ki dünyanın en iyi İngilizce metni yazmanıza gerek yok ama böyle çok bariz hatalardan da kaçınmak ve zengin bir metin gerekiyor.
Evet.
Son dönem mesela BADC'nin ben YouTube kanalında takip ediyorum. Orada videoların da ciddi anlamda etkili olduğunu düşünüyorum. Videolarda izleniyor çünkü.
Aynen öyle. Ya şöyle söyleyeyim. Özellikle BADC'yi ele alacak olursak artık son bir iki sene içerisinde daha çok fotoğraf ve video ağırlıklı bir yarışma haline geldiğini söyleyebilirim. Mesela adamlar çok temiz bir akvaryum istiyor. Bilmiyorum, bir biyotop akvaryumu söz konusu olduğunda bu ne kadar doğrudur. Sonuçta benim seçtiğim bölge tortulu bir zemine sahipse ve bulanık bir yerse benim tabii ki hani çok abartmayacak şekilde biraz olsun suyu bulandırmamın doğru olduğunu düşünüyorum ben. Ama adamlar daha fotoğraf ve video ağırlık verdiği için hani buradan bir puan kırabiliyorlar. Bunları da göz önünde bulundurmakta fayda var.
Aynen öyle. Gelelim şeye Mert, Türkiye biyotopuna biraz özelleşelim. Yine hassasiyetimizi belirtelim. Bunu Killifish videosunda bahsettik. Doğrudan adres vermiyoruz, verilmesini de doğru bulmuyoruz. Türleri gidip sömüren, bunun üzerinden sadece maddi kazanç elde etmeye çalışan bilinçsiz insanlar maalesef çok. Bu konuda o yüzden dikkat ediyoruz.
Evet.
Mert, sana istersen şöyle genel bir kabaca bir soru sorayım. Türkiye'de kaç farklı bölgenin biyotopu yapılabilir? Aşağı yukarı ne var aklında?
Ya şimdi kafamda net bir şekilde oluşturmadığım için sayı veremeyeceğim ama sayarak ilerleyebiliriz. Mesela bir akarsu biyotopu yapılabilir gayet. Kayalıklı bir zemin, yüksek debili bir akvaryum tercih edilebilir. Öyle bir tasarım yapılabilir. Tabii buradaki seçilen türler de alabalık veyahut da gobi gibi daha spesifik akıntıya dayanıklı türler olması gerekiyor. Onun haricinde de tıpkı diğer ülkelerde olduğu gibi bizde de bitki ve yosun açısından, vejetatif açısından çok zengin bölgelerimiz var. Hani o yüzden sanki bir aquascape tankını andırıyormuş gibi yoğun bitkili bölgelerle tercih edilerek öyle bir tasarım yapılabilir. Onun haricinde bu bitkili bölgelere birazcık daha kum ve kayalarla destek çıkarak yine farklı bir bölgenin daha biyotopu yapılabilir. Aynı şekilde yani sanki bir Güney Amerika'yı andırıyormuş gibi, yani suyu black water olmasa da içerisinde bolca dal ve kök bulunan bölgelerimiz de var. Hani o yüzden diğer ülkelerden pek de eksik bir yanımız olmadığını söyleyebilirim ben. Gayet güzel çeşitli habitatlara sahibiz.
Evet.
Birkaç ayrı yerin biyotopu yapılabilir.
Aynen. Karmalardan bahsedelim dedik. Karma olarak nasıl bir şey düşünülebilir? Karma akvaryum.
Yani özellikle yüksek hacimli bir akvaryumu ele alacak olursak bu sazansı türlerinden eklenilebilir veyahut da alburnus dediğimiz yine ufak bir sazansı türü var ve bunlar tetra balığı gibi sürü halinde gezen türler. Hani bunlar eklenerek güzel bir görüntü oluşturulabilir. Onun haricinde zemin için çok fazla Cobitis ve Nemacheilus türlerine sahibiz. Bunlar loaş türlerimiz. Hani zemine onlar eklenebilir. Yine aynı şekilde bazı spesifik bölgelerde bulunan Salaria fluviatilis yani horozmina balığımız var, bileni türü. Onun haricinde çeşitli gobi türleri de bakılabilir. Yani bu şekilde.
Anladım. Süper. Evet, benim aklıma gelenler bunlar. Senin biyotopla ilgili eklemek istediğin bir şey var mı Mert?
Şu an yok. Hayır. Aklıma pek bir şey gelmedi.
Tamamdır, süper. Ağzına sağlık. Aklınıza gelenler olursa açıklama kısmında yorum olarak sorularınızı bekliyoruz. Türleri benim de çok hakim olduğum türler değil ama Mert'le montaj sırasında haberleşip, paslaşıp mümkün olduğunca bilgi yazmaya çalışacağım ekrana ama tamamının sözünü veremiyorum. Sıkışık bir program var şu aralar. Mert, çok teşekkür ediyorum. Çok büyük keyifti.
Rica ederim abi.
Çok da faydalı olacaktır. Çok da iyi bir örnek olacaktır diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Umarım.
Açıklama, yorum olarak yazarsanız devam videoları da olabilir. Sırf sorulardan bile zengin bir içerik çıkabilir diye düşünüyorum. Mert tekrar çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.